Merhaba, bugün Batman günündeyiz. Bulut Batman'le oynuyor. Burak da bu Batman'le oynuyordu ama bunları bıraktı gitti. Atıyoruz. Bir. Bunların içinde 4 tane pul var. Pulları gösterelim buradan. Şöyle açalım. Burada dökelim hatta, şöyle çıkaramayacağım çünkü. Evet, 4 tane pullar var değil mi Bulut? Evet, koy bakalım bunları içine. Koy buraya. Bulut yerleştiriyor bunları şimdi. Şöyle. Bu çok güzel bir Batman oyuncağı. Batmobile. Batmobile. Koydun mu? Açacağız şimdi. Evet, Bulut koydu. Onu da koy Bulut. Onu da koy. Koy bakalım. Evet, Bulut kapattı ve atıyoruz. 1, 2, 3. Attım. Böyle kanatları da açılıyor. Attım. Çıktı. Bir tane daha. Attım. Bir tane daha mı var içinde? Var mı? Evet. 4 tane attım. Evet, onu da al Bulut. Oradakini de getir. Hop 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 hop. Bunun bir de Batman'i de var. Batman şuraya hem burada ayakta duruyor Batman. Hem de şurada içine oturuyor. Hadi Bulut getir, onları koyalım. Koy anneciğim buraya. Koy içine. Bulut yerleştiriyor şimdi. Yeniden atalım. Evet, burada da yine Batman'in bir oyuncağı var. Burak da bununla oynuyordu. Bırakıp gitti. Biz de bununla oynuyorduk. Bulut hazır mısın? Attım. Attım. Aa yok, bitti. Bitti, içinde kalmadı. Hepsini attık. Kalmadı oğlum. Evet, orada var. Evet, bir tane arkanda var. Burada da çekici var. Batman'in çekicisi. Bunu buraya sürpriz yapıp almıştım. Bununla ilgili videomuz bile var bizim. Verdiğim bir videoya çekmiştim. Bulut tekrar koyalım mı? Koy bakalım. Bunu Batman'i de bulalım. Evet. Onu da koydu. 2. Bu ikinci pul. Koyacak Bulut. Bekliyoruz. Koydu mu? Yanlış yere koydu. Aldı ve aferin sana. Arkanda var Bulut. Bunu koymuyoruz oğlum. Bunu koyuyoruz. Bunu alalım şöyle. Başka nerede var? Bulut'un yanında varmış. Ve Batmobile'imiz hazır. Bulut sana atıyorum. Bulut'un ayağına atış yaptım. Bir tane daha. Bir tane daha geliyor Bulut. Uhu, uçtu. Hepsini kullandık. Hadi gidelim abiye bunları fışt fışt abiye atalım, olur mu? Hadi topla gel.
Gidiyoruz bunları Bulut'a. Burak dışın dışın yapacağız. Fışt, fışt. Kanatları açılıyor böyle Batman'in. Çok güzel. Burak bunu anneannesi almıştı. Hop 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 hop. Batman'i de bulalım ya. Batman nerede acaba? Sonra bunun Batman'i de gösterelim. Hoşçakalın. Bay bay de. Bay bay yap. <laughs>